Herkese merhabalar. Bugün çok sorulan çantamın tarifini paylaşacağım sizlerle. Bunun için Tulip'in dört numarası iki buçuk milimetre tığını kullanıyorum. İp olarak ise Alize Cotton Gold altmış iki numara kullanacağım. on ikiye on santim bir çanta olacak. Bunun için otuz altı zincirle başlayacağım. Daha büyük boyutlarda isterseniz bu başlangıç zincirini artırabilirsiniz. Şimdi başlayalım. otuz altı zincir çekelim. otuz altı zincir için çektik. Şimdi buradan geriye dönerken şöyle göstereyim. Zincirin arka kısmındaki şu yerlere şöyle yaklaştıralım. Zincirin arka kısmındaki şu yerlere batacağız ve buralara sık iğne yaparak bütün sırayı dolanacağım. Şimdi son sıraya kadar geldim. Burada dönüşte bir tane sık iğne yaptık. Aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yaparak dönüyoruz. Ve karşısına şu ipimizi de saklayarak yine buradaki yuvalara sık iğne yaparak ilerleyelim. Şu şekilde. Buradan bakarak örmek biraz zor oluyor. Şöyle burayı da örüp ben daha hızlı olması için burayı örüp geleceğim. Şöyle sık iğneler yaparak şuraya başa kadar gelelim. Üst sıraya geçerken birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıraya geçerken hiç, e, kaydırma yapmıyoruz. Buradaki sık iğneye devam edeceğiz. Bu şekilde sık iğneye devam ediyoruz. Bundan sonra yine hiç kaydırma yapmadan bu şekilde örerek istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Şöyle sık iğneler yaparak bunu istediğimiz uzunluğa kadar getiriyoruz. Şimdi ben tabanını on iki santim olarak başladım. Yükseklik ise on santim olana kadar bunu öreceğim. Şimdi çantamızın kapağını öreceğiz. Bunun için sihirli halka yapalım ve içerisine üç tane zincir çekiyoruz. Şöyle bir, iki, üç zincir çektik. Başını doluyoruz. Buraya ikili trabzan yapacağız. Zincirle beraber tam dokuz tane trabzan olacak.
sekiz, dokuz. Üst sıraya geçerken üç tane zincir çek, dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. Dön, dönüyoruz. Şurayı sıkıştıralım, orayı unuttuk. Sıkıştırdıktan sonra dönüyoruz. Başını doladım. Zincir çektiğimiz yere ikili trabzan yapıyoruz. Yani aynı yerde şöyle iki tane trabzan olacak. Başını doladım. Bir tane zincir atlıyorum. Ve ikinciye, şöyle görünüyor mu? Bir tane zincir atladım, ikinciye. Başını doladım ve ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekeceğim. Aynı yere ikili trabzan. Bu şekilde sırayı bitireceğim. Başını doladım, bir zincir atladım, ikinciye. Arasında iki tane zincir olacak. Şöyle ikili trabzan. Başını doladım ve son yere trabzanımı yapıyorum. İki zincir ve bir trabzan. Şöyle şeyimizi açalım. İpimi açtım. Şimdi bir, iki, iki zincir çekerek üstteki sıraya geçeceğiz. Başını doladım ve buradaki boşluğa şöyle yine ikili trabzan yaptım. İki zincir çekeceğim. Aynı boşluğa ikili trabzan. Başını doladım. Yandaki zincire ikili trabzan. Yani şöyle aşağıdaki sırada bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, bir trabzanla başladık. Şimdi üstteki sırada ise iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olacak. Şimdi yine buraya bir, diğerini yuvanın içine yapacağım. İki trabzan olacak. Yani bu şekilde bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan şeklinde sıralarımızı arttıracağız. Ve çantamıza uygun olacak şekilde bunu devam ettireceğiz.
Konuşmadı anne.
Şöyle buradan ikili trabzan yapıyorum. İki zincir.
Bu on.
Konuş anne. Hadi konuş.
Evet, şimdi üst sıraya geçeceğim. bir, iki zincir çektim. Çeviriyorum. Buraya yuvanın içine bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Şöyle devam ediyorum. Bu yuvalara trabzan yaparak devam edeceğim. Şöyle yine şuraya geldiğimde bunun içine iki tane trabzan yapacağım. Arasında iki zincir olacak. Şöyle gösterdiğimde şuralarda şöyle şuralarda boşluklar olacak. Evet, dördüncü sıramıza geldik. Buraya da yine iki zincir çekerek dönüyoruz. Bakın bir, iki ve üç trabzan oldu. Şimdi buraya dört trabzan yapacağız. Burası belki biraz karışık olabilir. Yine takıldığınız yerler olursa yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. üç oldu. Şimdi şu yuvanın içine yine iki tane trabzan yapacağız. Arasında iki zincir olacak. iki zincir çektim. Yine aynı yuvaya trabzan yaptım. Şimdi bu trabzanların üstünü yine doldurarak gidiyorum. Amaç sadece şuralardaki yuvalara böyle takip etmek. Şimdi ben bu sırayı da bitirdikten sonra son sıramızı yapacağız. Evet, şimdi son sıraya geçmek için üç tane zincir çekiyoruz ve çevirdim. Şuraya bir zincir atlayıp şuraya bir tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. iki zincir atlayıp buraya bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir, iki zincir atladım. iki zincir atarak, atlayarak bu şekilde trabzanlar için yuva hazırlayacağım. bir, iki zincir atladım.
bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi buralarda önemli olan şuralara, şu yuvalara şöyle dek getirmek bunu. Şu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki zincir atlıyorum. üç, bir, iki zincir atladım yine buraya. Şöyle burayı da bitirdim. Bir zincir çekiyorum ve çevirdim. Şimdi buralardaki yuvalara birincisine sık iğne yapıyorum. İkincisine şuraya yedi tane ikili trabzan yapacağım. dört, beş, altı, yedi. <clears throat> Daha sonra buraya sık iğne yapıyoruz diğer yuvaya. Sonra yine yedi tane trabzan. Bu şekilde burayı da bitireceğim. En sonunda kapağı dikmek için uzun bir ip bırakıyorum.
iki, dört, beş, altı, yedi. Diğer yuvaya sık iğne. Bu şekilde burayı bitireceğim. Evet, burayı da bitirdim. Son yuvaya sık iğnemi yaptım. Ve şuraya kaydırma yaptıktan sonra şöyle ipimi uzun bırakıyorum dikmek için. Ve bunu keselim. Şu şekilde kapağımız da hazır oldu. Şimdi çantamızın sapını öreceğiz. Bunun için ipimizi iki kat yapalım. İki kat yaptıktan sonra tığımız tulipin üç buçuk milimetresi. üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. Bunları bol çekiyorum. Şimdi geriye döndüm. iki tane sık iğne yapıyorum bu zincirlere. bir, sonraki zincire bir tane daha yaptım. iki. Çeviriyorum. Çevirdim. Şu, şunu aldım ve şunu aldım. Buradan ipimizi çıkardım ve yine sık iğne. Bu şekilde çevirerek sık iğne yaparak, zaten çok bilinen bir çanta sapı bu. Bilenler vardır. Şurayı biraz sık almışız. Şöyle geçiriyorum ve şöyle sık iğne yapıyorum. Çevirdim. Çevirdim. Bunu bu şekilde istediğiniz uzunluğa kadar örüp daha sonra ipi uzun bırakıp kesiyoruz. Böyle örüyorum. Evet, şimdi çantamızın sapını da ördük. Bunu şuradan geçirerek şöyle ortalayalım. Şuradan geçirelim. Şöyle tekrar çanta sapından Ve şöyle bir, bir yerden tekrar geçirelim. Mesela şu kenardan böyle geçiriyorum. Bunu sıkıştıralım. Şöyle şuraya sabitleyelim. İç kısmına şöyle herhangi bir yerine sabitleyelim ve ipimizi saklayacağız. Şöyle iç kısma doğru bir kere daha geçirdikten sonra bitirelim. Sonra bu ipimizi buradan kesiyoruz. Şu şekilde çantamızın sapı da hazır. Evet, şimdi çantamızın kapağını dikeceğiz. Bunu isterseniz buraya böyle iğneleyerek de dikebilirsiniz. Ya da elinizle şöyle ortalayarak dikebilirsiniz. Şöyle bir iğne geçirdim. Şuradan başlıyorum. Bir kapaktan bir çantadan olacak şekilde bunu birleştiriyorum. Şuradan.
Şöyle bir kontrol edelim. Şu şekilde çantamızın kapağı da hazır. Böyle. Evet, çantamız bu şekilde bitti, süsledim. Düğmesini de diktim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. E, hatalarım olduysa kusura bakmayın. Yapanlardan fotoğraf bekliyorum. Hepinize kolay gelsin.